Evet, herkese selam. Benim adım Elena Efe ve bugün sizlerle birlikte Baby's Nightmare Circus oynayacağız. Şimdi bundan birkaç dakika önce The Joy of the Creation çekmeye çalıştım. Fakat sürekli çöktü oyun. Oyun sürekli çöktü. Ondan dolayı çekemedim. O yüzden bunu çekeceğim. Şimdi burada Price Corner var. Bu oyunu bu arada ben çok önceden biliyorum. Hatta galiba ben FNAF'la bununla tanıştım. Evet, ben FNAF'ı bununla tanıştım ve şu anda hiçbir şey yok. Ama bazı geceleri geçince verecek tabii ki bir şey. Şimdi Start Game diyorum ve abi çok uzun zamandır oyun oynamak istiyorum ama göt yemiyordu. Artık oynuyorum şu an. Evet, dönüyor. Altta. Hmm. Evet, hiçbir şey anlatmıyor. Çok yakın olduğunda geri dönecekmiş. Öyle diyor. Bilmiyorum. Anlarız. Ben biraz oyunun sesini kısacağım. Çünkü korkuyorum biraz. Burada ne var? Rewind Station. Abi o yıllardır şey yaptığım bir yer var. Burada da Ballora'nın Thunderman yeri var. Dın dırırın dın dın diye dönüyordu sanki bunda. Ama şarkı biraz daha lanetliydi. Ballora'ya yaşatacağız, bir de şeyini şey yapacağız. Neden onun ismi? Şunu saracağız. Merhaba, başladık artık. Aa, ben nasıl bitiriyorum bunu? Nasıl bitiriyorum lan bu geceyi?
Nasıl bitecek? Ben neden az önce olmadığını anladım galiba. V'ye basmam gerekiyormuş orada. Değil mi? Hı. Geri döneceğim ve evet. Hı, o zaman ben hazırım. Geçtim. Maşallah bu sesiler. Silver coin. Yay. Evime gönderecek misiniz? <clears throat> Okey okey. Evet. Abi çok çok girici. Biri bap. Biri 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 bap. Biri baba ne yapacağımız hakkında bir fikrim yok bu arada. Gerçekten yok. Belki Bidi Bap'tan dolayı ölebilirim. Bu arada Innard'da kaçıncı? Oo. Bana sanki 30 saniyede bir şey oluyor ya da 45 saniyede falan bir saat, saat ilerliyor gibi oldu. Bana öyle geldi. Her bir de baba gittiğimde onu yapacağım. Çünkü korkuyorum. Şimdi ilk önce Ballora'ya ışık tutacağım. Bak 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 bak, çok düşüyor bu. Bayağı hızlı düşüyor. Bu da bayağı düşmüş. Diyorum ki yani inşallah da Easy Way'de jumpscare yemem.
Ödüm bokuma karıştı. Bak ciddi söylüyorum, ödüm bokuma karıştı. Bak şu anda korkuyorum. Baby'yi kontrol etmeden önce balığı oraya tutmam gerekiyor işte. Yoksa o da beni tutacak. Bak dedim. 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 O da beni tutacak. Şimdi şuraya gidelim. Hop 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 hop. Jumpscare yememe doğası. Güzel. Doğru anlamışım. Baby'yi doğru anlamışım. Şimdi böyle mi tutmam gerekiyor? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Balora, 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 balora. Balora. Oo. Ben az önce şu şeyi sardım değil mi? Niyeyse şu an sarmamış az önce gibi bir his var içimde. Sarsam neye yazar? Ya sinek, ne olur yemeyeyim. Tamam, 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 tamam. Abi açtım gibi. Oh, tamam. Abi bak saat 5. Ne olur. Merhamet edin efendim yani. Ve saat ödüm patladı. Yay! Bir bokuma yaramayacak bu. Bayağı eğlenceli. The Medium Way. Burada da The Hard Way. Burada ne olduğunu bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Burada da ne olduğunu hatırlamıyorum. Sanki şu şeydi ama. Nedir onun ismi? Siyah Baby. Burada Mini Rainer Rose var. Bundan önce The Medium Way oynuyor. Bunu geçebilirsem yapmışım demektir be.
Oyundaki tuşlar mouse, shift ve W. Lan! Lan bekledim. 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 Bunda da inşallah tek atarım. Oyun çok güzel. Öyle bir şey var. Oyun bayağı güzel. Ama bayağı da tedirgin edici. CTRL'ye bastım az önce. Garip. Meyve hala harekete geçmemiş. Oo. Siz korkunçsunuz aga. Bak Balora çok gitmeye başladı. Ne oluyor abi? Bir şey soruyorum, ne oluyor? Ben bunun ne demek olduğunu bilmiyorum. Bir de bakma. Arkaya döndüğümde jumpscare mi yiyeceğim? Sanırım evet. Ya da baby. Bir saniye. Çok mu yakın bunlar? Yok. Ha, Bidi Baba uzun süre bakmayınca oluyor. Oo. Yavaş, yavaş, yavaş. Işığı seviyorsun neydim de yavaş. İlk Bidi Baba yapacağım.
Ya da hayır baby. Oğlum çok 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 kararlı. İyi ki bir tipe bakmışım. 1, 2, 3, 4, 5. İnşallah yemem. Oh tamam. Saat 4. Abi bu bir dibek de bayağı zorlamaya başladı ha. Yani daha ya ne yapmam gerekiyor bilmiyorum bir de bebe. Ben Baby'ye çok uzun süredir bakmıyorum. Boku yemiş olabilir miyim? Tamam. Tamam. Suratını satayım. Diş fırçasını. Baby'nin dişlerini fırçalayabiliriz. Şimdi of. Minnera'yla Luz oynayacağım. Tamam. Şimdi sadece şunu okusam yeter. Hmm, eğer soldaysa kapalı tut. Eğer sağdaysa ışığını açık tut. Ortadaysa da aç kapa aç kapa yap. Aha. 247 saniye mi?
Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. 8, 7, 6, 2, 1. Golden Mini Bonbonun kuralları. Hadi bakalım. The Medium Way'i bir daha denemeyeceğim. Eğer soldaysa açık tut. Sağdaysa dındırını yap. Eğer ortadaysa da kapalı tut. Hello baba. Gelecek mi artık? Kanka 36 saniye geç. What is that? Harbiden what is that?
Ya en sonunda ya. Lanet bomba. Bir de Bonnet Rose çıktı, değil mi? Hı hı. Evet, yaparım bence de. Ben bir Prize Corner'a girmek istiyorum. Şimdi burada ödüllerimiz var. Silver Coin, Gold Coin, Golden Nightmarina. Çok garip bir isim bu arada. Toothbrush. Lanet olası bonbonun oyuncağı. Eski kutu galiba. Teneke ya da yok. What is that? Buna tıklayınca bir şey oluyordu. Evet. Farklı görünüyor diye. Yok. Arkadaş yalnız gibi bir şey. Gizli şey söylememe izin ver. Yukarıya gökyüzüne bak. Oyunu bozmanın, kırmanın bir yolu var. Kırmızı çizgiyi bul ve B, I, D, G tuşlarına bas. Basılı tut. Yani Blee. Click to activate it. Aktive etmek için tıkla. Galiba aktive ettim. <laughs> Bilmiyorum yani. Klasik mod da var ama klasik modun nasıl açıldığını hatırlamıyorum ve klasik modu açmak istemiyorum.
Şimdi son bir kez Medium Way'i denemek isterdim ama denemeyeceğim. Şu anda bitirmek istiyorum videoyu. Şimdi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümümüz bu kadar olsun. Diğer ki bölüm yarın gelebilir. Yarın gelir büyük ihtimalle. O zaman görüşürüz ve bay bay. Telefondan mesaj atmayın.